Bak Charles Wayne de onlarla.
Edwin kardeş, Edwin.
E- Edwin'i biliyorum. Charles Wayne de onlarla, tamam mı? Ben onların evine attım.
Lan.
Dedim ki evlere servisimiz vardır hani, tehdit ettim. O da şey yazmış. Dört tane bir buçuk döner, iki tanesi acısız. Onu bulsaydım ona iki tane acılı verecektim.
Nereye yazmış kardeş bu?
Twitter'a. Selamünaleyküm.
Beyefendi. Beyefendi niye onu çektiniz?
He?
Bana mı saldıracaksın?
Sana saldıracak olsam şimdi hesaplamaz mıydım?
Ben de çekebilir miyim? Çok güzel oluyor.
Bence gerek yok. Tehlike.
Çok. Çekerken var ya, çok güzel bir taktik öğrendim. Şöyle çık. Tanımıyorum ben onu.
Ha, nasıl tanımıyorsun? Aynı villadan çıktınız.
Niye böyle yaptınız
Hayır, benim arkadaşım.
Sen şimdi Edwin'i tanıyorsun değil mi?
Niye silah daha çekiyorsun?
Charles Wayne'i mi arıyordunuz?
Charles Wayne, Edwin hepsi olur.
Sopalı beyefendi.
Tamam, Charles Wayne bir polis memuru, onu tanıyorum.
Tamam.
evet, Kimse başında
Hatta şu an sivilde.
Tamam.
beklemiyor da o yüzden.
Evet.
Ee, bu kadar biliyorum.
Yani sizin başınızda nasıl
Ama bana yeri lazım. Hani sizin sağlığınız için.
Yani
O da uzadı gitti, ben bilmiyorum onu.
Hanımefendi sizin
Tam olarak ne oldu anlamadım şu an.
Tam olarak yo, tam olarak yemek siparişi verilmiş de ben yemeği getirdim. Acılı döner. Tabii bu saatten sonra kime döner bilmiyorum.
Tamam, ben de tutuklandım şu an.
Yani Ya ben öyle inanamam ki.
benim bir alakam yok onun.
Ya sen ne çok konuşuyorsun ya. Davşan.
Bilemem ki. Şimdi bu çocuklar da tavşan avına çıkmış. Ben de bunları tanımıyorum mesela.
He, tek kişiye karşı kendini
Bak yanımdaki arkadaş çekip sıksa kafana mesela, ben bilmem.
Kimliğimi istiyor musunuz?
Tavşan avı.
Kim olduğumu merak ediyor musun?
Ben hiç merak etmiyorum.
Yo.
Ya o zaman
sence umurumda mı tavşan?
Var mı sıkıntı? Bir telsizde
Charles Wayne mi adın? Tamam kardeşim.
Oğlum ben diğer bizonu getirsem.
Dur dur, bu Charles'mış.
Çok güzelmiş arabanın içi ya.
Charles kim ya?
Güzelmiş.
Polis.
Çok güzelmiş aracın içi ya. Oğlum niye biniyorsunuz lan?
Vallahi bindik vallahi bilmiyorum.
Oğlum dayınızın izinden gidilir mi? Bu kadar da.
Oğlum ben dümdüz gelip bunların arabasına bizonla çarpsam, burada bir arbede yaşansa.
Şoför Charles, şoför.
Ceryan dayı, Ceryan dayı.
Görüşürüz memur.
Bana mı kaldı?
Ee, polislerin arabasındayım, görmediler amına.
Bir sorun yokmuş ya, devreye devam edelim. Yani sıkı, istediğin zaman bırakabilirsin, haberin olsun. Devreyi.
Yok.
Sıkılırsa.
İşin esprisi o.
Anladım.
Durdurun, silah çekin, indirin yeter, ben indireceğim adamları.
Çok uzaklara git gitmeyelim.
Sen iyi biliyorsun o işi.
Zaten sayımız az. Kaçırma ihtimali yüksek. O neydi?
Arkadaşına söyle. İndir silahı, indir silahı. Yoksa arkadaşın ölür. İndir silahı, indir silahı.
Koçum.
İndir silahı. Arkadaşın ölür, indir.
Charles Wayne'e iki tane döner istemişsin acılı. Bir, biraz çekilir misin?
Sen de indir silahı. Bak.
Sen çekil, biraz çekil, biraz çekil oradan. Geri git. Acılısı burada.
Alın memurcum.
Acılısı burada.
Bakacağız arkamızda.
Charles Wayne'in arkadaşısın. İki acılı döner istemiş.
Vur bıçağı bize.
Biri de senin.
Tamam.
Hop.
Tamam kaç.
Heh.
Oğlum çok güzel. Oğlum sen sen düşman edinme amına koyayım lan. Ne belalı pis bir şeysin amına.
Ben adamın anasını sikerim.
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.